Ah, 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 ah. Ben de kahvaltıdan sonra sana uğrayacaktım kardeşim. Yani nasıl etki altına girdim, nasıl etkilediler beni. Allah'ım yarabbim, sanki beni hipnotize ettiler. Sanki Agatha Christie'nin ruhu girdi içime. Kendimi nasıl affettireceğimi bilemiyorum. O kelimeleri nasıl sarf ettim. Bütün gece sabaha kadar uyuyamadım.
Konuşma lan.
Ne desen haklısın Gaffur.
Senin cezanı kestim. Gel benimle.
Ne demek bu? Ceza derken rapçi ceza mı? Hani bir ipucu verebilir misin?
Konuşma lan. Gel dedik.
Kıyafetim uygun değil ki.
Gel dedik.
Tamam, anahtarı alayım o zaman. Yani Gaffur, yani bu gerçekten bir ceza yani. Bu pamuklarla olmayacak bu sistem, hepsi düşüyor baksana.
Git o zaman adam gibi süs bul. Hacer beğensin.
Ama Gaffurcuğum ağaç kabak, eli yani. Bunu genelde yakıyorlar, insanlar ısınıyor. Yani bu pamuklarla hani böyle kar yağmış havası vereceğiz ya. Pamuklar tutmuyor, aşağı doğru düşüyor. Düşüyor. Ne kadar vaktimiz var ki yani, bu günlerce sürer. Benim o kadar vaktim yok, çalışkan bir insanım.
Burhan.
He.
Bak. 10 gün sonra yılbaşı. Sen süsleye dur. Yılbaşında görüşürüz. Okey to?
Ay Allah. Ket. Ağzıma bu girdi. Bu sefer girmedi ağzıma. Ana, benim bir hayat istemiyorum ben. Ana.